Mühürlenerek Arş'ın altına konan kısa bir abdest duası. Subhanekellahümme ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etubu ileyk. Ey Allah'ım! Seni tesbih ederim, sana hamd ederim. Senden başka hiçbir ilah olmadığına şahitlik ederim. Senden mağfiret dilerim ve sana tevbe ederim. Abdestten sonra bir kere. Faziletleri Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan rivayetle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim güzelce abdest alır da abdestini bitirdiğinde bu duayı derse, bu söz bir mühürle damgalanarak arşın altına konur ve kıyamete kadar kırılmaz. O mühür iptal edilmez. Kıymetli kardeşlerim, bu kanal İslam'ın güzelliklerini, hikmetini ve sevgisini birlikte öğrenip paylaşmamız için açıldı. Eğer videolarımız size bir fayda sağlıyorsa, kalbinize dokunuyorsa bu hayra ortak olabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi ki daha çok kişiye ulaşabilelim, kanalımıza abone olmayı ki yeni içeriklerden haberdar olun, paylaşmayı ki bu güzel mesaj daha fazla gönüle ulaşsın unutmayın. Ayrıca yorumlara amin yazarak siz de bu hayra bir tuğla koyabilir, videolarımızın daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle bu yol daha bereketli ve daha aydınlık olacak inşallah. Rabbim niyetlerimizi hayırlı, amellerimizi makbul eylesin. Allah'a emanet olun.